A Milli Takım'ın yıldızlarından Kenan Yıldız ve Zeki Çelik, Bulgaristan zaferi sonrası T V sekize açıklamalarda bulundu. altı ila birlik galibiyette skor tabelasını değiştiren başarılı futbolcular, ortak hedef olarak ise Kocaeli'yi gösterdi. Türkiye, zorlu geçmesi beklenen Bulgaristan deplasmanından altı ila birlik tarihi galibiyetle döndü. Maçın ardından karşılaşmayı değerlendiren Kenan Yıldız ve Zeki Çelik, sürece dair olumlu söylemler gerçekleştirdi. Zeki Çelik'ten Kocaeli mesajı, maçtan önce deplasmanda hiç galibiyet alamadığımızı biliyorduk. altı ila birlik skorla yendiğimiz için çok mutluyuz. Averaj bakımından toparladık. Şimdi Gürcistan maçı var, golüm için çok mutluyum. Arda çok güzel kesti. Kocaeli'de de taraftarlarımızı mutlu etmek istiyoruz, Kenan Yıldız'dan uzak köşe detayı. Sahadaki tek yıldız ben değildim, birçok yıldız vardı. Herkesi tebrik ediyorum. İlk yarı biraz zorlu geçti. Rakip blok halinde defans yapıyordu. Onları açmak biraz zorladı. İkinci yarı müthiş bir performansla altı bir kazandık. Herkesi tebrik ediyorum. Hakan ağabeyi ayrıca tebrik ediyorum. O bizim efsanemiz, kaptanımız. Yüzüncü maçında onunla beraber oynamak benim için çok büyük bir gurur. Böyle goller attığım için de çok mutluyum. Çalım attıktan sonra fırsatı gördüm. Böyle pozisyonlarda uzak köşeye vurulur, ben de öyle yaptım. Gol olunca çok mutlu oluyorsun. Gürcistan'ın ne kadar zor ve iyi bir rakip olduğunu biliyoruz. Taraftarımız önünde oynayacağız. Sıradaki maç için sabırsızlanıyorum. Sıkça sorulan sorular, Kenan Yıldız'ın bonservisi ne kadar? Juventuslu yeteneğin güncel piyasa değeri, an itibarıyla yetmiş beş milyon euro olarak gösteriliyor.